O heyecan. Direniş şehidi Ethem'le devam edeceğiz. Ankara'daki hükümet istifa eylemlerinde polis kurşunuyla öldürülen Ethem Sarısülük soruşturulmasıyla ilgili iddianame Ankara altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. İddianamede Ethem'i öldüren polis Ahmet Şahbaz'ı aklayacak ifadeler yer aldı. Meşru savunma vurgusu yapılan iddianamede yasal sınır kasıt olmaksızın aşıldı denildi.
İşçi Ethem'in ölümüne ilişkin iddianame Ankara altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. İddianamede polis memuru Ahmet Şahbaz'ı aklayacak ifadelere yer verildi. İddianamede Ethem'i vuran polis Ahmet Şahbaz'ın meşru savunma yaptığı iddia edildi. Şahbaz'a hakkında meşru savunmada sınırın aşılması suretiyle öldürmek suçlaması yöneltildi. Polis memuru Ahmet Şahbaz'a atılan taşlar nedeniyle meşru savunma sınırını kasten aştığının söylenemeyeceği öne sürüldü.
Ancak olaylar bununla da bitmedi. Bu kez Ankara'da Ethem'in vurulduğu sırada eyleme katılanlar hedef alındı.
Sınırın kasıt olmaksızın aşıldığı ifade edilen iddianamede polis Ahmet Şahbaz'ın tabancasının dönme hareketinin etkisiyle ve yere paralel hale gelmesi konumundayken atış yapması nedeniyle Ethem'in yaralandığını ve olayda kasıt olmadığını savundu.
Ankara Adliyesi'ne sevk edilen yirmi bir şüpheli kamu görevlisini öldürmeye teşebbüsle suçlandı. Savcılık sorgusu şüpheli avukatları hayrete düşürdü. Avukatlar Ankara'daki eylemde hayatını kaybeden kamu görevlisi
Ethem Sarısülük'ün avukatı Kazım Bayraktar, polis memuru Ahmet Şahbaz'ın aklandığı bu iddianameye itiraz edeceklerini açıkladı. Bayraktar, bu iddianame siyaset, polis, yargı işbirliğinin tescilli belgesidir. Sanık polise meşru savunma ve taksir hükümleriyle bir yıl dört ay ceza verilerek dosyanın kapatılacağından endişe ediyoruz. Gerekli itirazlarımızı da yapacağız, dedi.